Gel.
Biz aşağı iniyoruz.
Bir kat aşağısı mı? Yok, bakamam.
Yani böyle özellikle böyle toprak çiçeklerden hediye olarak geldiği zaman aşağılarda falan e, güvenlikçilere tembih edeceğim. Bir iki gün içinde böyle çok dikkat edin. Bir ihbar var çünkü. Ee, onun için almasanız çok güzel olur. Kolay gelsin. Yani e, bir iki gün içinde gelen çiçek, şunlar bunlar, çikolata falan bilmem ne, tamam.
Yok yok, bizde yok.
Yani ben onu da söyleyeyim size, bir iki gün içinde de böyle bir şeyle hediyeler gelirse hediyeleri almamaya gayret edin. Tamam mı? Yani çiçekler, özellikle topraklı olan çiçeklere, çünkü bir ihbar var. İhbardan dolayı biraz daha en aza indirirsek, ne kadar aza indirirsek o kadar e, tehlike azalır.
Tamam.
Siz gene etrafa bir bakın, tamam mı? Orada herhangi bir şey, şüpheli bir şey varsa biz buradayız zaten belirli bir süre, tamam mı? Bize bir bilgi verirsiniz.
Hemen Ali Bey, bizim basıncı arkadaşlar.
Şöyle kenardan alırsanız.
Kenarda ha, şimdi rahatsız olun.
Aha, ortada çünkü köpek dolanıyor ya.
Ha, rahat rahat
Onu dikkatli davranın. Gel. Gel. Buraya gel.
Korkma korkma, bir şey yapma.
Gel.
Mustafa.
Size zahmet ya.
Ben dedi birileri konuşurken duydum dedi. Niçin aradın siz dedi. E, zaten yüz elli beşi de arayacağım dedi. Ben de iyi olur arayın dedim. Teşekkür ederim. Kapattım.
Gel. Bas.
Şey, ne derler? Arama arama mı yapıyorlar acaba? Bir durum var başka bir.
Ya gelin çay içelim ya. Gelin abi. Sen de binayı boşaltırlarken görüntü var mı?
Konuş Var.
Tamam var.